Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlamadan söyleyeyim dedim. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Buradan bütün işçilerin bayramını kutluyorum. Size de hayırlı günler diliyorum. Gene evden çıkma yasağı var arkadaşlar. Alıştık artık. on gün yasak, bir gün serbest. Gerçi serbest günlerde de serbest olduğumuz söylenemez. Ben dün markete gittim. Anneme büyük ısrarla ikna ettim. Kendisini markete gittim. Yani maskeler, dezenfektanlarla sanki savaşa gidiyormuş gibi markete gittim arkadaşlar. Gerçi artık böyle yaşamayı öğrenmemiz lazım galiba. Yani yapacak bir şey yok. Uzun süre bu hayatımızdan gitmeyecek gibi gözüküyor. Sürekli dikkatli yaşamayı öğreneceğiz. Zorluklarla yaşamayı öğreneceğiz ama yapacak bir şey yok. Marketlerin önünde kuyruk var arkadaşlar. Yani beşer beşer içeri alıyorlar. Düşünün. Tabii ben engelli olduğum için kuyrukta beklemedim. Öyle bir öncelik tanıdılar sağ olsunlar. Alışverişimizi yaptım. Geldim. Aldıklarımızı yerleştirdik. Öyle günlerimiz geçiyor. Yani sıkıldım ama alışverişe gitmeyi dört gözle bekliyorum ama yakında açılacakmış. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Bugünün bizim için bir özelliği daha var arkadaşlar. Geçen sene bugün dedemi kaybettik. Yani babamın babasını, oradan buna da, buradan ona da rahmet diliyorum. Bir sene oldu, ne çabuk geçti. Anlamadım arkadaşlar ama geçti. Kendisi hastalık felç geçirdi. Ondan sonra hastanede kaldı uzun bir süre. altı ay kadar yoğun bakımda kaldı. Sonra da hayatını kaybetti. Kendisi seksen beş yaşındaydı ama son gününe kadar sağlıklıydı. Alışverişini yapardı. Yani hiç öleceğini tahmin etmezdik. Hiç kondurmazdık. Bizim için de birdenbire bir şok oldu. Yani ama yapacak bir şey yok. İnsan ölüme de alışıyor. Bir sene oldu. Bugün senesi. Mezarlığa bile gidemedik arkadaşlar. O bile kısmet olmadı. Ama annemle evde helva yapacağız. Kur'an okuyacağız inşallah. Yani bir faydası olur ona da. Evde yapabileceklerimiz bunlarla sınırlı. Komşulara helva yapıp dağıtmayı düşünüyoruz.
Yani yapacak bir şey yok. Bugün de öyle geçer arkadaşlar. İftar vakti gelir. İftar hazırlıkları olur. Yani günlerim geçiyor ama sıkıcı geçiyor. Bugünlerin bitmesini dört gözle bekliyorum. Size bu videomda dedemin fotoğrafını da koyacağım kendisini tanıtmak için. Yani bu videoyu aslında onun için çekiyorum. İyi günler diliyorum. Hepinize öpüyorum.
Yine kaynattı.
Yağ, yağ, yağını koydu, şerbetini koydu. Kısık ateşte kavuruyor. Şimdi şerbetini dökecek birazdan. İnşallah güzel olur. İftar saatinde yiyeceğiz. Ayşe teyzenin ellerine sağlık, yorucu bir iş arkadaşlar. Bu işte İnşallah güzel olur. Unluk.